Arkadaşlar bugün e, Insane e, Elevator oynayacağız. Yani böyle bir e, asansör oyunu. Böyle e, işte geliyoruz, sonra canavarlar geliyor. Bize böyle bir şeyler yapacak. Şimdi gidelim. Ben e, alet almak istemiyorum ama biri bana pizza verdi. Bana pizza verdiğiniz için teşekkürler ama benim ben zaten tokum. İstiyorsanız alın vallahi. <laughs> Attım. Abi arkadaşlar yere çakılıyor vallahi. Aa, gidiyoruz, gidiyoruz. Hey. Hey. Oo, bir yere geldik. Bakın. Vallahi çok korkunç yerdi bu. Aba. Aba gideceğiz aba. Allah, ben galiba ne olduğunu biliyorum bunun. Harbi mi o geliyor? Kaç. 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 Uh, kaç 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 kaç. Gelin beyler. Gelin gelin. Onunu. Oh, oh, oh. Oh, geliyor orada. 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 Çekil orada bak. Allahu Ekber. Çok acımasızsın. Arkadaşlar benim gözlerim yok oldu bir anda. Gözlerim yanmış lan. Ha, burada Roblox işareti var. Ama var ya aşırı korkunç, aşırı. <laughs> Kalp krizine giriyor. Arkadaşlar kapıyı kırıyoruz. Aranıza girebilir miyim? Açıldı. Var ya galiba gene aynı şey geliyor. Asansör. Bu konu. Aha. Saklan. Sus. Vallahi geliyor. Sus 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 sus. Işıkları yakmayın. Işıkları yakmayın. Işıkları yakmayın. Allah rızası için. Ah! Ah! Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Aa! Orada. Adam Gitme. Aa, orada orada orada. Geç. Orada. Öyle bir şey yapıyor ki. Oo, ölmedik. Ölmedik vallahi. Hadi. Asansöre bas. Bana da yarayacak. <laughs> Bir şuraya geçsin. Kapıyı kıracağız, tamam mı? Kapıyı kıracağız. Abi üstüme çıkıyorlar. Çıkmayın üstüme. Arkadaşlar benim rengim. Ben ne olduğunu biliyorum sanırım. Siren kafa. Siren kafa bak. Siren kafa çıkabilir burada. Evet. Ne dediysem o oldu. Keşke demeseydim, bu koca hayvan gibi bir şey ama. Olmaz böyle, ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Allahu Ekber. Kapıyı neden kapattın? Alın beni. Beni almayın. Kaç. Evet. Bakacağız mı? Yalan gözler. Allahu Ekber. Vallahi çok bir şey yapmadı ama neyse. Beyler ben size şöyle geçeyim. <laughs> O parti. Var ya bir de benim gözüm şey olduğu için kırmızı. Yani biraz kötü gözüküyor. Oy. Başladık. Sonic. Sonic. Vallahi Sonic bu kötü Sonic, bizi öldürecek Sonic bu. Git be. Ben şöyle. <laughs> Sonic var da bakın. Bizim adam Sonic tik yapıyor. Hadi elveda oradakilere. Kaç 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 kaç. Üç. Dört. <laughs> Tırmalar geliyor. Tırmalar geliyor. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
<laughs> Yaşadım. Yaşadım vallahi içer gözüm yatar içermiş. Aa, nasıl yaptın? Ben dedim vallahi. <laughs> Uçar Sonic. Sonic çakar. Arkadaşlar galiba burada burada kayıyoruz ya da ışınlanıyoruz. Tamam, bastım işte bir şeyi. Ben şöyle aranıza böyle çubuk gibi geleyim. Allah, Freddy geliyor. Şunlara çıkın. Bunlara çıkın. Nasıl yapacağımızı biliyorum ben. Ben buraları oynadım. Adam. Ye ye. Öleceğiz. Gelin buraya gelin. Kız çık. Burada. Bizim hayvan oğlu hayvan geldi. Işığı versene lan. Freddy. Bu Freddy'nin sesi çok iyi biliyorum ben. Allahu Ekber, sinirlendi. Mat Türkem. Oradan çıkmalısın. Ölüyordum. <laughs> Güzel izliyorlar. Güzel izliyorlar. <laughs> Evet, Asi. Sonra. <laughs> Bacım sen ne yapıyorsun? Bu ne lan? Ezi. Hop. <laughs> Son zamanda bunu, bu böceği hiç sevmiyordum. Bakın bu canlanacak. Bu camlar kırılacak bu arada. Vallahi kırılacak. Allahu Ekber. Allahu. Ha, başladık. Bu camlar bu arada kırılacak. Geçmiş olsun. Üstünüze çıkabilir miyim bacım? <laughs> Kırıldı camlar. Camlar kırıldı. Camlar kırıldı. Lan sürü buraya gelmiş. Biz şimdi gelirse vallahi ölürüz var ya. İzleyelim şunu.
Vallahi kesti. Kesti! <laughs> Aa bak şu kız da tam ölüyordu ama şans geldi bak ona. Şans geldi bak sana. Şans geldi. <laughs> Evet, dans prop. Baba. Babit. Ama babit. Vallahi şu ana kadar hiç ölmedik bu arada söyleyeyim. dokuz dakikadır video çekiyorum şunu. <laughs> Evet. Geliyor. Açın kapıyı. Sanırım ne geleceğini biliyorum gibi. Evet. Bakın buralara çıkın. Sizi burada yakalayamaz. Bu şey bizi kesiyor bu arada. Elinde ne var bilmiyorum. Allahu Ekber. Cın. Cın cın. Ne açtı? Öldürüyor. Orada ben varım. Çekil git. Elinde ne olduğunu biliyorsun. Geliyor. <laughs> Kırmızı düğmeye kim bastı sorabilir miyim? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ve abone ve like atmayı unutmayın. Hedefimiz yüz like. Ee, eğer yüz like ulaşırsak ikinci part gelecek. Görüşürüz.